Kızlarla içli köfte, kuru dolma günü yapıyoruz. Beraber hazırlanalım. İlk önce şu saçları halledelim. Bugün kıvırcık kullanmaya karar verdim. Ve 15 dakikam var. Hızlı hızlı hızlı. İlk önce yüzümüzü nemlendiriyoruz. Nemlendirmeyince makyajınız pütür pütür duracaktır. Ben söylemiyorum. Makyaj uzmanları söylüyor. Tamam, oturdum. Sonracığıma BB kremim ama bir tane peçete. Elimdeki o yağlı yapışkan hissi hiç sevmiyorum. Kremi ilk önce böyle fırçayla dağıtıyorum. Sonra üstünden mink mink. Parlak ve doğallığına bayılıyorum. Gerçekten. Şimdi sıra kapatıcıda. Eğer kapatıcı suratınızda 1-2 dakika durduktan sonra dağıtırsanız daha kalıcı oluyor. Bu sürede de kaşlarımızı tarayalım. Geçen göstermiştim ya hikayede. Hoşuma gitti. Beğendim. Dün denedim. Kalıcılığı falan da iyiydi. Böyle. Açık olduğu için kaşlarım bu tarzlar daha çok hoşuma gidiyor. Açık olanlar. Frida Kahlo gibi olmak istemem. Kapatıcımızı kapatabiliriz. Eğer göz kaleminiz, eyelineriniz göz kapağınıza buraya geliyorsa gereken göz kapağınıza pudra uygulamak. Sabitlenecek. Daha sonra da eyeliner rimelinizi sürebilirsiniz. Bir püf noktada kirpiklerinize de pudra sürerseniz daha uzun gözükecek. Şimdi bugün aldığım kahverengi eyeliner. Ben dün çektim, güzeldi. Bugün de size göstereyim. Eyeliner çekerken ciddileşmemek çok zor. Ucu çok yumuşak, sürümü çok kolay. Ben çok beğendim. Boykot da değil. Şimdi sıra rimelde ama ilk önce gülüyorum şu an. Rimel sürerken şekilden şekline girmeyen bizle değildir. Very nice. Ben allık kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin. Şu hareketi yapmazsam ölürüm. Evet, makyajım bitti. Şimdi saçlarımı birazcık şöyle difüzörle kurutacağım. Saçlar da okey. Şimdi argan yağlı saç serumumu fıslatacağım. Şimdi bu saçımdaki sertlikler var ya, onları açacağız. Bunun şişesi kırıldı. Ben de seyyar şişesine koydum. Neyse, bitiyor zaten. Alınca size şişesiyle gösteririm. Böyle. <laughs> Dur şunu şöyle atalım, daha hoş olacak bence. Bayağıdır kıvırcık rutini yapmıyordum. Beğendiniz mi? Güzel oldu mu saçlarım? Hadi gidelim artık.